Darılıyorlar, kırılıyorlar. Diyorlar ki ya o hoca bir de bir on iki ilim çıkardı. Tabii. on iki ilim ben çıkarmadım ki. Kitaplarda var bu. Dört mutta bir hoca var. Sormuşlar hocam, bu Cemaleddin Hoca böyle diyor. on iki ilimden bahsediyor. Var mı bir? E bilemem diyor. Buradan gönderdim ya. Fotokopisini çektim ki gönderdim. E, bu zihniyetteki adam bir dört mut ki bir camide hocalık yapabilir mi ya? Daha on iki ilmin var olduğunu bilmiyor ya. Hoca bu. E böyle hocalara yol verdiğimiz zaman da efendim bir takım zihniyetler harekete geçiyor. Efendim Cemaleddin Hoca Kürtlere karşı. Gelin işin içinden çıkın ya. Dedim. Hocalara da söylüyorum. Ben merkezde şu harekatın temsilcisiyim. Sen de bulunduğun yerde temsilcisisin. Nasıl ben toz kondurmuyorsam, karşı çıkanların ağzını kapatıyorsam, sen de orada kapatacaksın. Ama sen susa kalırsan, ama sen şöyle yaparsan, böyle yaparsan, ama sen şu harekata ihanet ve hıyanet eden kişilerle işbirliğine girersen, elbette ki sen görev yapamazsın. Kimse bundan darılmasın. Kimse. Biz yazmışız. Ümmet noktasından hareket ediyoruz. Diyoruz ki, Hazreti Muhammed'e ümmet olsun da, ister Türk olsun, ister Arap olsun, ister Kürt olsun. Bizim için değişmez. Ama kim adam olursa başımızın üstünde yeri vardır. Fakat kim ihanet ve hıyanet ederse, onun soyuna, sopuna, yerine, diline, ırkına bakmadan elbette ki ona yol verir.